Oha. Oha. Oha abi.
Now this might be look just like rubber glove on a plastic bottle, but I show you is much more.
Nerede yaşıyor olabilirsiniz yani? Dur tahmin edelim. Memleket Rusya.
When you give squeeze, you get middle finger that say fuck you.
Yani bu aksan anca Rus. Bu yaratıcılık da Ruslarda. Evet, burası Rusya. Kesinlikle Rusya yani. Adamın ses ağzına vurasım geldi adamın. Bazı insanların gerçekten ruh hastası olduklarını düşünüyorum. Yani şöyle bir hareket gerçekten akli şeyi yerinde olan bir insandan imkanı yok yani. Bir tık rahatlattı mı? Hiç rahatlatmadı. Delirtti beni yani. Adamın ağzına vurasım geldi <laughs> gerçekten. Bu gene daha yaratıcı. Bu ne lan? Oh my. <laughs> Arkadaki ritme bak.
Esse é o único lugar do mundo onde nossas.
Ya çok şeker. Kadının çizdikleri çok güzel oluyor bu arada. Tipe bak. Burada o kadar güzel durmuyor. Mesela bir çiziyor, mükemmel duruyor.
Bu ne ya? Ay.
I got you. Yeah. Here, hold on. Let me. Oh, wow. Violator.
Neye kalktı? Neye kalktı? Nasıl kalkıyor? Dişi yok bu yayında. Dişi yok. Nasıl kalkıyor? Ne kalkıyor? İndir. Kaldığı aşağı indir. Ne demek lan?
<laughs> Sosyal medyanın gazabına uğramış biri daha. Abla diyecekti. Uyaracaktım da gittin bile. Yapacak bir şey yok. Olur olur. Hatalarımızdan ders çıkaralım. Abla ne yapıyorsun ama yani? O da pek... Adam da nasıl direkt kaçıyor. Ha, evet, niye kafa atarsın mesela, değil mi yani?
Me to speak in English.
Nereye gideceksiniz?
Bir de kendi kendinin kafasını cama vurarak cam kırmak ne ya? Hani bu nasıl bir, ne bileyim, hani bak karşı, yani bir şey fırlatırsın anlarım. Karşıdakine sinirlenirsin anlarım da kendi kafasını cama vurmak da bilmiyorum artık.
I've lost my crush.
Ben İngilizce bilmiyorum ki. Ben de bilmiyorum da ne yapacaksınız? Bana onu söyleyin, ben size söyleyeyim.
I have lost my crush.
Anlamıyorum ki. Şu amca bir baksan bir şeyler diyorlar da anlamıyorum.
Excuse me, do you speak in English?
What?
Do you speak in English?
F, U.
Like, I've lost my crush here. We are new in this city and she was here and I don't know which way she go. Maybe you have seen her?
Alışveriş merkezi arıyorlar.
Alışveriş mi?
Oho.
With yellow cloth.
Abo.
Yellow glass. Buradan böyle devam edin. Böyle. Tamam, buradan böyle yürüyün.
Abo.
You have seen her?
Ya, yürü.
Öyle düz gideceksin, sol yapacaksın.
Buradan ilk sola, ilk sol, ilk sol. Serbest şuradan yoldan sol, şuradan sola dedim, Migros'un oraya doğru gönder.
Sallamaçsın. Ya bilmiyorum demek bu kadar zor olmamalı ya.
Migros'un orada mı? Gelsin götüreyim.
Bilmiyorum demek bu kadar zor olmamalı.
Dümdüz gideceksin. Orada Migros'un orada.
I don't understand. Okay. Okay.
Gidiyor mu?
This way.
Gel seni izi götüreyim, gel gel.
Ama ilk çocuk gene iyi çıktı bak. İlk çocuk bilmiyorum, anlamıyorum falan dedi. Diğer amca salladı yani AVM AVM falan diye. Diğer amca
Çık amına koyduğumun gözü, çık çık çık.
neydi ki?
This way.
Gel seni izi götüreyim, gel gel.
Çık amına koyduğumun gözü, çık çık çık. Çık amına koyduğumun gözü, çık.
Ecazi. Ecazi.
Oh my god.
Gerizekalı.
Hey Jazzy.
No. No! Christina!
Ay. Kızda harbiden ne sabır varmış ya. Peygamber sabrı.
What's a yeet?
Yeet.
Sabaha kadar burada.
Sen Abdülhamit'i savundun.
Başaramadık abi.
Çıkar göster.
Beynim.
Ben sizin liderinizim.
Wake up in your bedroom and there's nothing left to
So fresh, fuck my nuts. I'm so fresh, fuck my nuts.
Fuck this shit!
He's fucking crazy!
Aracın lastiği de patlamış.
Aracın lastiğini patladığını ben de farkındayım. Lerinin önü boyalı felek. Oturayım mı otur. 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 Sana var mı? Lütfen otur. Eğer ben devletime karşı bir gün eğer bir eksik ettiysem Allah beni yine de keser. Devletim bana cezayı keser. Niye? Haksızım.
Haksızım.
Yazacaksın aga. Şurada imza atar mısın? Atarım. Teşekkür ederim. Senin istediğin her yere ben imza atarım. Komiserim. Yandık lan bu gece. Mümkünse görüşmeyelim kardeş.
Bir an şey sandım harbiden. Bak bu bizim dayı şey, bizim şey vardı ya. Kırmızı motor. Bence derbeder olup içti birazcık. Kendimi suçlu hissediyorum şu an.
Mümkünse görüşmeyelim kardeş.
Denendi. Hey, ne yaptım?
Şimdi Sakalli Turkish Twitch Prime'la değil normal abone olmuş. Hoş geldin Sakalli Turkish. Çok teşekkür ediyorum. Sakalı. Sakalli. Evet. Namely Twitch Prime'la abone olmuş. Namely'ye hoş geldin. Çok teşekkür ediyorum. Soslu Krep de Twitch Prime'la abone olmuş. Soslu Krep hoş geldin. Çok teşekkür ediyorum. Çilekli Pasta demiş ki yayınlar abla. Çilekli Pasta çok teşekkür ediyorum. Hoş geldin. Onur Kadir Baş 5 TL olmuş. Bir kısa yorumunu alırım demiş. Bunu açmıştım sanki. Adnan Taş 5 TL olmuş. Merhaba kardeşim, bu videomu izler misin? Yaptım ha, bunu okudum. Ben okudum bunları ya. Ufak bir cover yaptım, dinlersen sevinirim demişsin. Onu da kenara koydum. Yayın sonunda bakıyorum arkadaşlar. Ha, coverları dinlemiyorum çünkü telif yiyorum. Aynen. Maalesef.
Beyler.
Aa, vur götümü vur götümü.
Doğan abi. Keşke Ferit bu dodge'unu Naru'dan tek yerken kullansaydı. <laughs> Özgür. <laughs>